İsmi çevirmece.
Akıllı telefonlar biz büyükler kadar çocukların da ellerinden düşmez oldu.
Hadi görüşürüz.
Şimdiki çocuklar artık oyuncakla oynamayı tercih etmiyor. Telefonlarla oynamayı tercih ediyor. Benim de bir yeğenim var. Eve girdiğimiz zaman telefonu elimizden alıyor ve vermiyor onu bize. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Çocukların medya kullanım alışkanlıklarını araştıran İngiltere merkezli bir şirket, Türkiye'de akıllı telefon kullanımının dokuz yaşına kadar gerilediğini ortaya koydu.
Artık teknoloji çağı, e, mecburen evet bir şekilde uyum sağlamaları gerek. Tabii ki bilgisayardan, telefondan uzak tutmayacağız ama e, bunu kontrol altına alamıyoruz. Bazen biz ebeveynler olarak e, çocuğumuza kıyamıyoruz. O yüzden kontrol altına alamıyoruz.
Küçük yaşta başlayan teknoloji merakı cep telefonu kullanma yaşını dokuza kadar düşürdü. Akıllı telefonla erken yaşta tanışan çocuklar sadece sanal alemde iletişim kurar hale geldi. Bu durum beraberinde birçok sorunu da getirdi.
Çocuklar bunlarla oynadıkları için dışarı çıkmıyorlar, diğer arkadaşlarıyla buluşmuyorlar, diğer arkadaşlarıyla dışarıda oyun oynamıyorlar. Sokağa çıkma kültürü kalktı. Sokağa çıksa bile çocuklar genellikle ellerinde cep telefonu ve sokakta bile birbirleriyle konuşuyorlar ya da oynuyorlar. Tabii bu da çocukluk yaşından itibaren ortaya çıkan asosyalleşme, bazen kişilik bozukluklarını ortaya çıkarabiliyor.
Çocuklar en çok bir iki dakikalık çabuk tüketilen videoları tercih ediyor. Cep telefonu kullanımı konusunda ebeveynlerin çocuklara iyi birer rol model olması gerektiğini belirten uzmanlar uyarıyor. Telefonları çocuklarınızdan uzak tutun.
Bizim önerimiz aslında şu, küçük çocuklarda ve büyüklerde günlük uyanık olduğu zaman diliminin yüzde onundan fazlasını işte cep telefonu kullanımı, bilgisayar kullanımı, kullanımı, televizyon izlemeyle geçirmemeli. Yani yüzde onundan daha kısa süre bunların, bunlarla ilgilenmeli. Mümkünse hiç ilgilenmemeli.